Küçükçobanlı köyündeyiz. Şu anda mandalar yaylımdan geliyorlar. Akşama kadar karından doyurmuşlar.
Bunlar bizim bak, arkadaşlar hep bizim. Otomobilde gidenler.
Öyle mi? Bak ne güzel. Karahisar Kale 03 izleyicileri, bugün Küçükçobanlı köyünde bulunuyoruz. Mandaları çektik. Yaylımdan geldiler. Şimdi biraz sonra sütlerini sağacaklar. Bir de Küçükçobanlı köyünden Mehmet Ertokuş, benim öğrencim olur Afyon Lisesi'nden. Onlara bugün misafir oldum. Onlarla ilgili bir kaymak nasıl yapıyorlar, Afyon kaymağı nasıl oluşuyor, ne gibi evrelerden geçiyor, onları göreceğiz. Şimdi Mehmet Ertokuş'un annesi Afife Hanım var. Afife Hanım, şimdi siz burada ne gibi şeyler yapıyorsunuz? Önce şurayı ben şöyle boş şeyleri göstereyim.
Boşları çek, evet. Buraya.
Evet. Bunlar ne yapıyorsunuz önce?
Gelen sütleri bunlara koyup yarım pişiriyoruz.
Yarım pişiriyorsunuz.
Evet.
Bir gece kalıyor diyorsunuz.
Burada kalıyor.
Ha.
Evet. Sabahleyin.
Sonra
Sabah sütünü tekrar onların üzerine ilave yapıyoruz.
Üzerine Evet.
Bir daha pişiriyoruz.
Tekrar pişiriyorsunuz.
Tekrar pişiriyoruz.
İkinci gün. Evet, sonra?
Sonra pişirdikten sonra buraya bırakıyoruz.
Sonra buraya bırakıyorsunuz.
Evet. Bunu tere yatırıyoruz. Sütler piştikten sonra üzerine bir mendil örtüp 2 saat terlemede kalıyor.
Evet. Evet, terlemede kalıyor. Daha sonra bunları
Onların üzerine açıp akşam 7 gibi de buzdolabına koyuyoruz.
Buzdolabında ne kadar kalıyor?
Sabaha kadar.
Şimdi bir tane de buzdolabından çıkmış bir kaymağı nasıl alacağız bir kaymağı, onu göreceğiz.
Tamam.
Evet, şimdi Tekrar iğneyle dörde bölüyoruz diyor Afife Hanım.
Bunu iğneyle dörde bölüyoruz. Etrafından dolaşıp.
Öyle alıyorsunuz.
Evet. Bitirdikten sonra çizme.
Çok güzel. Çok güzel. Yani şimdi bu artık inecek hale gelmiş oluyor.
Evet.
Yani servis yapılacak.
Servis yapılıyor.
Yani servis yapılacak. Oldu. Çok teşekkür. Manda yoğurdumuz da burada taze mayalanmış. Bu da manda yoğurdumuz. Biraz önce kaymağı alınmış sütümüz. Bu da manda yoğurdumuz taze. Çok faydalı olduğunu söylüyorlar. Evet, Küçükçobanlı köy fırını. Küçükçobanlı köyünün eski bir camisi.
Bunlar da malak yavruları. Mandaların yavruları. Şu anda süt sağılıyor.
Aynen aynen.
O diğer şeysi ne? Ha. Şu anda süt sağımı yapılıyor. Evet sevgili izleyiciler, kaymak yapılışını da kısaca size anlatmış olduk. Küçükçobanlı Köyü, Afyon merkeze bağlı bir köyümüz. Otogara çok yakın, 2-3 kilometrelik bir mesafesi var. Sizlere de bunları sunmaktan hoşumuza gitti. İnşallah sizler de bunlardan zevk almış olursunuz. Hoşça kalın. Hepinize iyi günler diliyorum.